Bütün sahiller, sahil kesimleri yurttaşa açıktır. Yani bu elli ve yüz metrekare e, mesafedeki olan alanlar ve anayasada bu belirtilmiştir. Daha plajın girişinde siz plaja ineceksiniz, plajın ön taraflarında gişeler konmuş. E, plaj girişi ücretli, bir de o da yetmiyormuş gibi yiyecek içecek de sokamazsınız diyor. Emrivakilik var. Bakın, tüketicinin altı bin beş yüz iki yasaya göre almadığı hiçbir hizmetin bedelini ödemek zorunda değil. Gişe parasını da ödeyebilir, çıktıktan sonra şezlong parasını da ödeyebilir, çıktıktan sonra da hakem heyetine gider bu paranın bedelini alabilir. Belediyeler işgaliye parası adı altında bu plajları kiralıyorlar. Kiralayamazlar. Burası kamuya açık alan bir yerdir. Vatandaş, tüketici ne yapacak? Kavga mı edecek? Kavga mı etmek zorunda? Bugün Konyaaltı plaj parklarına gidin, her yer paralı. Giriş bile paralı. Yani otoparka siz oradan arabayla geçeceksiniz, o bile paralı. Ya karayollarına ait olan bir park alanı burası. Niye paralı? Yasaklar veya cezaları mahkemeler koyar. Bizim burada bakıyorsunuz şirketler, belediyeler kendi kendilerine kanun icat ediyorlar. Bunun son derece sakıncalı ve çok da tehlikeli bir şeydir. Çünkü bu anarşiye doğru, kavgaya doğru gider. Bu olmaması gerekiyor. Devletin kurumları, denetçi kurumları muhakkak e, ilgili çalışmaları vatandaşlarımızın lehine yapması gerekiyor.